Evet, kuşlarımızı uçurmaya başladık arkadaşlar. Şu anda gözüküyor mu bilmiyorum. Üç tanesi havada. Bunlar yeni yeni kafa kaldırmaya başlıyorlar. İnşallah iyi olacak bunlar.
Kilolu muyum ben ya?
Beyazı merak ediyorduk. Beyaz bayağı öne gitti.
Ne bakıyorum? Bunun boşluğu var böyle. Nerede? Göbekler altında. Nereden gördün ya?
Uçumları güzel, gezmeye başladılar.
Öyle oldu.
Burada tek sıkıntımız arkadaşlar, çok araba geçiyor.
Pas vardı. Bir hafta önce saldım.
Şu şekilde dört yolun kenarı burası arkadaşlar. Bahçeye sıfır. Yani bura otoban gibi. Kuşlar ister istemez ürküyorlar. Tamam, orada dursunlar, bırak bırak. Dursunlar. Evet, görüyorsunuz hayvanlar çalışıyor şu anda sürekli. O yem tasını al şuraya, yem at, onlar gelecek zaten. Yavaşça alıver. Dur bekle bir geçsin hayvanlar, bekle uçsunlar. Elleme. Aferin size. Ah.
Bak beyaza bak.
Evet. Aferin. İyice nefeslensinler. Çok iyi. Elleme, bırak, onlar çıkacak zaten. Nasıl? Öne doğru çıkar onlar.
Zaten görüyor onları ya.
Evet. Ha ben şu arabalar alışana kadar şunlar bir iki hafta öyle kuş göstererek bunları uçuralım.
Aynen abi. Arabaya köpeği sağ olsun dövüşüyor şimdi.
Yükselmeleri falan çok iyi. Güzel uçuyorlar. Kafa kaldırmaya da başladılar. Şöyle göstereyim. Kümeslerimizi de şuraya yasladık arkadaşlar.
Çok boş var abi.
Bayağı nefes yapıyorlar arkadaşlar kuşlar. on beş yirmi dakika uçmaya başladılar değil mi?
Valla sabah ilk uçumu yarım saat çekti bunlar.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Dakika tutuyorum ben bunlara.
Bu arada Nasuh'u yetiştiriyorum arkadaşlar. Zıpkın gibi bir seyis daha çıkıyor ortaya. Haberiniz olsun. Bu sene kupaya diyor ben hazırlayacağım abi kuşu diyor. Burada ben uçuracağım diyor. Senin yazıldığın kuşu diyor. Ben de helal olsun diyorum. Emeğe saygı. Her zaman saygı emeğe. Nasuh kardeşim de bu yolda ilerliyor.
Bakalım benim bakacak.
Aferin kuşlara. Çok iyiler, çok iyi. Maşallah.
Aferin. Aferin. Çalışsınlar. Heh, kuşlarımız hedefe doğru gelmeye başladı arkadaşlar. Kuşlar hedefe doğru geldi. Junior hayır. Nasıl o yem tasını alıver abicim. Ortaya doğru biraz yem at. Aferin size. Yavaşça alıver yem tasını.
Öyle.
Parlak vermeden. Heh. Heh.
Çok kötü ya bu beyazlar.
Bunlar da, bu beyazlar da arkadaşlar sırada uçmak istiyorlar. Dört tane de böyle yerde var. Bunlar ufak. Hedefe yem at abicim, onlar giderler zaten. Evet kuşlarımız. Maşallah. Maşallah maşallah. Buraya gelen arkadaşlar bugün tam yedi, sekiz, dokuzuncu günümüz. dokuzuncu gün. Üçüncü günü kuş uçurmaya başladık. Şu ana kadar e, bir tane kalkıp inmeyen kuşumuz var.
Yavru da.
Bir tane kalkıp inmeyen eke kuşumuz var. Erkek. E, bir tane de yavrumuz var. Evden getirdim. Direkt kümese koydum. Balkonda büyüyen yavrulardan. E, bir tanesini Gökhan kardeşime verdim. Gökhan Gün kardeşime. Doktor Gökhan'a. Onda bir tanesini ben buraya getirmiştim. Fakat sabah kapıyı dalmışız açınca hayvan diğer yavrularla beraber fırlayınca yere basmadı. Çatıya kondu şu kiremide. Kiremitten de korktu kalktı. Şu bina ve bu bina arasında mekik dokuz arkadaşlar şöyle. Yaklaşık üç gün. Ondan sonra dördüncü gün şu karşıda diğer anızın arkasındaki binadaki yabanilere takıldı. Şimdi benim evin orada otlamaya, yemlemeye geziyor. Yabani oldu resmen kuş. Onu bir şekilde o çatıya çıkacağız. Oradan alacağız ve makaslayıp buraya koyacağız. Öbür türlü o kuş git gel oyun açacak. Oyun açıp sıkka girecek. Sıkka girip de bir yerde birisi yakalayacak onu, düşecek. O yüzden sıkıntı olacak. Aferin size. Aferin size. Şöyle kuşlar inecek herhalde. İnmeye yakışı yapıyorlar. Bu havadaki beyaz arkadaşlar bir tanesi. Bir tanesi aynalı, bozdumanlı. Bir tane de deve tüyü. Orhan Şevik kardeşimin verdiği güzel, o da kafa kaldırmaya başladı.
Yani o an şey abi.
O da kafa kaldırmaya başladı arkadaşlar.
Tamam Junior. Bunları uçuruyoruz işte. Nasip olursa bunlar da bir iki haftaya kadar inşallah hayvanlar tüye girmeden teki alıp da bir seyredersek şöyle bir ay, bir buçuk ay çok iyi olacak.
Bak konuşuna bak. Orhan abi.
Evet, deve tüyü falan üç dört üç dört yapıyor. Beyaz yine öyle üç dört üç dört kafa kaldırıyor. Deve tüyü de hafif ince tüyü de başlamış. Aferin size. Hafif ince tüy de başlamış.
Aynalı gidiyor. Aynalı gidiyor.
Hop de tersledi beyaz.
Şerefsiz tüy.
Aferin. Aferin.
Aynalı çalışalım abi.
Aferin.
Hoppa. Yapmayın.
Evet, şu yavrumuz biraz daha önde gibi sanki. Bir tık daha önde gibi.
Özel ilgi var ona.
Bunun kardeşinin kanat tutulmuş. Biraz öndeydi. Aferin sana.
Helal helal. Bak.
Aferin sana. Aferin sana. Evet, bu iş böyle böyle arkadaşlar. Dönecek dolanacak oynamaya gelecek.
Gene geliyor.
Dönecek dolanacak oynamaya gelecek. Aferin. Aferin sana. Aferin. Tur at, tur at, tur at. Aferin sana.
Sabah çok zorladı kendini. Aynen böyle yaptı.
Aferin. İyi iyi, böyle açacak. Böyle nefes açacak. Aferin sana. Gidecek, turlayacak, nefes aç, dinlendirecek kendini, gelecek, öğrenecek. Yavaş yavaş. Daha acemi. Daha acemi bu toy hareketler.
Evet.
Aferin. Aferin. Bu yavrumuz dişi arkadaşlar. Yuva, yuva kardeşi erkek. Hatta kızmış da yuva kardeşi. Dönüp gelecek şimdi. Biraz açılmaya başladı.
Geldi abi.
Ha, oraya tam gelsin. Biraz açık uçmaya başladı. Anladı, yoruldu, yoruluyor gelince, sık sık gelince. Şimdi kısa tur döndü. Evet, atıyor ufaktan, atmalar da başladı.
Hayır.
Evet. Tur atıp gene gelecek. Şu kapıyı kapatıver nasıl? Evet, yukarıdan geldi. Dönüp gelecek. Evet, şöyle geliyor. Evet. Aferin sana. bir iki bir iki böyle böyle. Aferin. Başım döndü. Çok kısa kısa dönüyor arkadaşlar.
Niye inmiyor bu?
Aferin sana.
Beşi buluyor artık bak.
Tabi tabi ya, yapıyor, sürekli yapacak. Şöyle kuşlarımızı biraz öne sürelim. Yoldan arabalar da geçiyor arkadaşlar. Aferin sana.
Ufak.
Bak, geliyor arkadaşlar. Evet. Aferin sana.
Dört,
Aferin sana.
ağacın boyunun biraz altına inmesin abi.
Aferin sana. Aferin sana maşallah.
Taklacı
Bu kuş daha yeni başlıyor arkadaşlar. Maşallah.
yani on yedi,
Kendinize bakın. Hoşça kalın.
salyan.